Karate için hazırlık.
Başla bakalım. Aferin. Şimdi gel bakalım. Yine zıpla. Zıpla hadi. Üstten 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 gel. Üstten üstten. Şimdi koş koş koş. Şimdi kalp göster anneye. Göster bakalım bana. Şimdi babaya da gösterelim. Tamam. Şimdi ikinci bölümü de sayın seyirciler bugün belki saat kaçta bilmiyorum ama yapacağız değil mi?
Hı hı.
Bay bay. Bay bay de.
Bye bye.